Merhaba sevgili izleyiciler. 69. bölümle devam ediyoruz. 105. ayetin tefsiri. Bu 10 ayette insanların arasında meydana gelen anlaşmazlıklar, davalar, tartışmalar karşısında Hazreti Peygamber'in ve daha ziyade onun şahsında ümmetinin takınması gereken tavır, oynaması gereken rol ve uygulaması gereken muamele şekli açıklanmaktadır. Pek azı müstesna olmak üzere özel bir hadise üzerine gelmiş bulunan bu ayetlerin hedefi sadece o hadiseyi açıklamak ve hükmünü ortaya koymak değil. Bu münasebetle Müslümanlara kıyamete kadar uyacakları kaideleri detaylı veya çerçeve hükümler olarak açıklamaktır. Bu ayetlerin gönderilmesinin de şöyle özel bir sebebi olduğu bildirilmektedir. Rifa bin Zeyd isimli sahabi yabancı tacirlerin Medine'ye getirdikleri has undan bir miktar satın almış ve bunu içinde silahlarının da bulunduğu evin sofasına koymuştu. Şehirde kötü şöhreti olan Übeyrik ailesinden biri gece sofaya girmiş. Unla birlikte Rifa'nın silahlarını da çalmıştı. Rifa durumu fark edince bu hadiseyi rivayet eden yeğeni Katade bin Numan'a gelip olayı haber verdi. Katade gerekli araştırmayı yapıp Übeyrik ailesine ulaşınca onlar suçu Lebit isimli masum bir Müslümanın üzerine attılar. Lebit kılıcını çekip üzerlerine yürüyerek ben çalmışım ha, vallahi ya gerçek hırsızı haber verirsiniz ya da şu kılıcımla sizi doğrarım deyince onu suçlamaktan vazgeçtiler. Mağdurlar araştırılmaya devam ederek hırsızın Übeyrik ailesinden olduğunu kesin kanaat getirdikten sonra Resulullah'a başvurdular. Hazreti Peygamber gerekeni yapacağım cevabını verdi. Übeyrik ailesi durumu öğrenince kurdukları planın gereği olarak uygun birini Resulullah'a gönderip iftiraya uğradıklarını, ortada bir delil bulunmadığı halde Katade tarafından hırsızlıkla suçlandıklarını bildirip yakındılar. Katade durumu öğrenmek üzere gelince Resulullah ona, bana Müslüman ve suçsuz oldukları söylenen kimseleri elinde bir delil olmadığı halde hırsızlıkla suçladın diyerek serzenişte bulundu. Katade olup bitenden son derecede üzüntü duyarak amcasına geldi ve durumu anlattı. Rifa, işimiz Allah'ın yardımına kaldı cevabını verdi. Bu olay üzerine yukarıda meali verilen ayetler nazil oldu.
Allah'ın sana gösterdiğine göre hükmedesin diye ifadesi hakkı içeren kitabı indirmenin gerekçesini açıklamaktır. Kitabın hakkı içermesi gerçekleri, olanı ve olması gerekeni bildirmesi, usul öğretme, genel ve özel hükümler koyma, bilgiler verme şeklinde gerçekleşmektedir. Allah'ın öncelikle peygamberlerine, sonra da onun aracılığı ile insanlara gerçeği öğretmesi, birinci derecede bu şekilde Kur'an vahyi ile olmaktadır. İkinci derecede gerçeğin kaynağı sünnettir. Sünnet hem mana ve hükmün Allah tarafından bildirilmesi hem de Hazreti Peygamber'in içinde içtihada dayalı olanların da bulunduğu bütün tasarruflarının ilahi kontrol altında bulunması bakımından bu özelliğe taşımaktadır. Hazreti Peygamber'in Kur'an'ı anlama, külli kuralları özel konulara, ilişkilere ve problemlere uygulama hususunda hata etmesi mümkün değildir. Çünkü bunlar peygamberlerin asli vazifeleri olan tebliğe dahildir. Başkalarının ise bu alanda hata etmesi, yanlış içtihatta bulunması mümkündür. Kanunu belli bir olaya ve davaya uygulama, yani yargılama ve hüküm verme alanına gelince burada Hazreti Peygamber'de objektif verilere, ispat vasıtalarına dayanmak mecburiyetindedir. Veriler ve deliller hakimi hangi hükme götürüyorsa o hükmü açıklamak durumundadır. Burada başkaları gibi Hazreti Peygamber'in dayanılması mümkündür. Burada başkaları gibi Hazreti Peygamber'in de yanılması mümkündür. Bu genel kuralı ayetlerin gelmesine sebep olan hadiseye uygulayalım. Kur'an-ı Kerim kitapta gösterilen usule göre ve hükümlere uygun olarak hükmedilmesini istiyor. Mahkemeye getirilen davalarda hain ve haksız olduğu anlaşılan tarafı tutmamak ve savunmamak gerektiğini bildiriyor. Bir suç veya günah işleyenin bunu başkasına atmasını, iftira ve bühtanda bulunmasını yasaklıyor. Peygamberler dahil insanların bilgilerinin yeterli olmadığını, peygamberler de dahil insanların bilgilerinin yeterli olmadığını, Allah'ın bildiklerine muhtaç bulunduklarını açıklıyor. Bütün bunları bilme, anlama ve yeri geldiğinde hadiselere uygulama hususlarında Hazreti Peygamber yanılmaz. Allah bunları göstermiştir, bildirmiştir. O da bunlara göre hükmeder. Söz konusu hırsızlık olayında da bu kurallar geçerlidir. Sıra hırsızın kim olduğunu tespite gelince Kur'an bunu bildirmez. Hazreti Peygamber de mucizeler bir yana kaide olarak bu konuda vahiy yoluyla elde ettiği bilgiye dayanmaz. Herkes için geçerli olan ispat vasıtalarına, objektif verilere dayanır ve bunlara bağlı olarak da Yanılabilir. Mesela yalancı şahitlere dayanarak veya haksızın güçlü savunmasının etkisi altında kalarak hatalı bir hüküm verebilir. Übeyrik'in oğlu yerine kendisine iftira atılan Lebit veya onun gibi bir suçsuz aleyhine hükmedebilir. Ancak bu hükümden dolayı diğer bütün hakimler gibi o da sorumlu olmaz. Üstelik vazifesini yukarıda açıklanan manada Allah'ın gösterdiği gibi yaptığı için ecir de alır. Bütün vebal ve sorumluluk onu ve hakimleri yanıltan hainlere, hakka ve emanete hıyanet edenlere ait olur. Bu hususu canlı ve etkili bir ifadeyle bizzat Hazreti Peygamber şöyle açıklamıştır. Ben ancak bir beşerim ve siz bana davalarla geliyorsunuz. Olur ki biriniz delilini daha güzel ifade eder de ben ondan işittiğime dayanarak lehinde hükmederim. Her kime kardeşine ait bulunan bir hakkı hükmederek verirsem sakın onu almasın. Çünkü ona ateşten bir parça vermiş olurum. Bu ayeti Hazreti Peygamber'in içtihatla hükmetmesinin caiz olmadığına delil gösterenler olmuşsa da bu delillendirme tutarlı değildir. Çünkü onun içtihatla hükmettiği, hatta bazen yanıldığı ve Allah tarafından hatasının düzeltildiği sağlam delillere sabittir. Onun Allah'ın gösterdiği ile hükmetmesi hem özel ve genel konulu naslarla hükmetmesi hem de bunları yorumlayarak açıkça temas etmediği konulara yayarak bir manada içtihat ile hükmetmesi demektir. Razi'nin deyişiyle esasen kıyas ederek hükmetmek de nasla hükmetmek demektir. Çünkü kıyas yapan nastan hareket etmekte, onu ölçü olarak almaktadır. Hainlerden taraf olmak, onları savunmak yasaklanıyor. 109. ayette de kıyamet günü Allah'a karşı onları kim savunacak yahut onlara kim vekil olacak diye soruluyor. Bu hüküm ve irşat özellikle iki meslek erbabını muhatap alıyor. Hakimler ve avukatlar. Ayetlere göre bunların asıl vazifeleri hakkın yerine gelmesi ve sahibini bulması için çalışmaktır. Davacının mevkii, şöhreti, serveti, rütbesi, sağladığı menfaat ne olursa olsun hakim ve vekiller haksız olduğu halde onun tarafını tutmayacak. Hükmün onun lehinde çıkması için özen göstermeyeceklerdir. Özellikle avukatlar bilgi ve becerilerini haksız da olsalar müvekkilleri lehine hüküm almak için değil, hakkın ortaya çıkması ve sahibini bulması için kullanacaklardır.
Avukatların bu anlayış ve ahlak içinde hareket etmeleri, yani haklıların davalarını savunmaları ve haksızların davalarında sulhu aramak, cezada ve tazminatta adalet ve hakkaniyetin gerçekleşmesine katkıda bulunmak gibi hedefler için çaba sarf etmeleri halinde avukatlık mesleği meşruiyet temelini korumuş olacaktır. Evet sevgili izleyiciler, 69. bölümümüzü okuduk.